Basın danışmanı iddiaları doğruladı. Sedat Peker'in sessizliğinin nedeni ortaya çıktı. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılan Sedat Peker'in günlerdir süren sessizliği dikkat çekti. En son 15 Temmuz kayıp silahlar iş insanları Cihan Kamer ile Fettah Tamince'nin yanı sıra gazeteci Ahmet Hakan'dan bahseden Peker'in son beğenisi ise 18 Temmuz günü oldu. Sedat Peker 16 Temmuz günü ise İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yüklenirken Nihal Olçok'la da mesajlaşmıştı. Peker'le ilgili son gelişme ise uluslararası hacker grubu Anonymous'la yaşadığı polemiğin ardından yaşandı. Grubun 18 Temmuz günkü mesajında Sedat Peker bize hitaben laf salatası yapmış denilmiş ve yürü git faşist ifadesi kullanılmıştı. Söz konusu bu sessizliğin ardından Sedat Peker'le ilgili yakalandığı iddiaları ortaya atıldı. Özellikle bayram mesajı dahi atmaması iddiaları güçlendirirken Peker'den haber geldi. Bir gün yazarı Erk Acarer, Peker ve ailesinin koronavirüse yakalandığını öne sürdü. Söz konusu haberi Twitter hesabından paylaşan Acarer, edindiğim bilgiye göre tüm ailesiyle birlikte koronavirüse yakalandı dedi. Erk Acarer'in paylaşımının ardından Sedat Peker'in basın danışmanı Emre Olur da iddiayı doğrulayan bir paylaşımda bulundu ve attığı tweette şu ifadelere yer verdi. Değerli büyüğüm, size ve ailenize acil şifalar diliyorum.